Konya Civciv Üretim kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Uğur Tırpan arkadaşımızın kümesine geldik. Kümesinde güvercinler var. Onları göstereceğiz size. Güvercin paylaşacağız. Allah nasip ederse. Uğurcuğum, bunların cinsleri, ırkları nelerdir?
Bunlar abi kara kanat çakmaklı hitap edilen hayvanlarımız.
Evet.
Hem kostüm, isteyene o uçurdu mu oyun da yapar kuşlarımız bunlar. Çeşit çeşit var zaten, yan tarafında ırklar da var. İstersen bakalım abi oraya.
Şöyle sen bize göster.
Gel abi. Oradakilerin ekeleri bunlar da, yavruları. Anaçlaşıyor.
Bunların isimleri ne Uğurcuğum?
Kara kanat çakmaklı miski kaplama diye geçer abi.
Bunların şu an piyasa değeri ne kadar?
1000 lirayla 10.000 lira arası oynar abi bunların.
Bunlar çifti mi?
Çifti.
E maşallah.
Bu tarafta da var. Risasi dediğimiz, kuvvet dediğimiz ırklar. İyisine göre değişir fiyatları.
Peki bir şey soracağım Uğur kardeşim. Bunların işlerinden hangilerini tavsiye edersin? Hangileri daha iyi yumurta yapıyor ve işte soğuğa karşı dayanıklı veya piyasada tutuluyor?
Eksiye kadar gider abi, dayanıklı olur hayvanlarda. Yani herkesin bir zevki var yani. Bir insan, ne diyeyim size, renk önemli yani. Adam hangisine göze hitap ediyorsa onu besliyor zaten. Benim hoşuma giden bu ırklar. Çeşit çeşit var. Renkle çalışıyoruz. Paylaşıyoruz.
Arkadaşlar bu arada Uğur arkadaşımızın bıldırcınları da var. Tavukları, bu şeylerden, ligorinlerden, ondan sonra ataslardan, süs tavuklardan, hindilerden de var. Arkadaşımız kendi üretiyor. Kendi pazarlamasını yapıyor.
Burada mermeri ırkları var.
Ne ırkları?
Mermeri ırkları karşıda sarı kafalı olanlar.
Hangileri şu? Ha, şu beyaz sarı kapalı değil mi?
Çittepe sıçan tüyü ırkı var. Paslı dedi hitap edilen paslı ırkı var burada.
Burada şu an kaç tane kuş var?
300 küsür var abi.
Bunlar hep eşler durumda değil mi?
Hepsi eşler durumda. Burada da var. Burada gök alalarımız var. Oyun kuşlarımız var. Bozlarımız var.
Onlar hangileri var?
Gök akbaşlarımız ala olanlar. Bayağı, evet abi, karşımızdaki olan.
Şunlar değil mi? Onun takkası bir acayipmiş.
Gülümsülerimiz var.
Evet.
Yavrularla birlikte. Boz dediklerimiz karşıdaki duranlar abi.
Şu kasanın üstündekiler mi?
Evet abi.
Bunları da şöyle gösterelim.
Bu tarafta bakıcılarımız var. Posta diye hitap edilir.
Onları merak ediyorum ben.
Bunlara biz yavru baktırıyoruz. Yumurta kaydırma yapıyoruz.
O
Uçtu mu da iyi mesafesi var hayvanların.
hangi şunlar mı abi?
Evet abi, karşıda bango var içinde. Postalar var. Yarış postası var ayrıyetten. Bu tarafta Araplarımız var. Zümrüt, Kınalı geçer, Takkalı, Çittepe. Bunları da Kayseri'ye sahiplendirdik. Yarın Allah izin verirse hepsi gidiyor.
Maşallah.
İçerisine birer çit bıraktık. Fazla olanın hepsini verdik abi. Buraya da yeni yeme düşmüş yavrularımız var işte.
Gidelim. Uğur bir de izleyicilerimiz belki merak ederler.
Bunlar da yavru.
Bu kuş ticareti nasıl, tavsiye eder misin?
İyi kuş her zaman için para eder abi ya.
Yani şöyle bir soru sorsak. Bıldırcın mı? Güvercin mi desek tabii bunlar ikisi de farklı ama
Hepsi birbirinden farklı şeyler yani.
yani genelde bıldırcın mı daha önde gidiyor, güvercin mi?
Bıldırcın her zaman için günlüğüne gider.
Önde gidiyor değil mi?
Evet. Hem yumurtasından hem etinden faydalanıyor.
Bu biraz da
Kuş da sadece zevk.
bir de oyun yapıyor değil mi? Takla falan.
O uçurduğunda oyun kuşunun ayrı bir mevlaları döner. Önü açık gider yani. Hayvanın ne yaptığı, ne ettiğini bilen zaten adam parayı gözden çıkarıp alır zaten hayvanı.
Bunları bu 300 mü diyor kuşlar? Bunların aylık ne kadar yiyor abim? Aşağı yukarı.
Aylık yaklaşık 2 çuval yiyor, 100 kilo yer abi.
Peki bunlara buğday mı veriyorsun? Ne veriyorsun?
Buğday veriyorum, artı burçak veriyorum. Gerekirse içine kanarya yemini de karıştırıp veriyorum.
Civciv veya yumurta yemi?
Civciv yemi, CP'nin civciv gelişim yeminden veriyorum hayvanlara.
Yani farklı farklı yemler veriyorsun ama genelde tahıl ürünleri daha fazla veriyorsun değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Mesela çimlendirme yaparız. Bunu muhabbet kuşlarında yaparlar. Güvercinlere de olur. Daha hızlı gelişim yapar. Biz dışarıya salamadığımız için kafeste durduğunda hayvanlar toprakla yeşilliği görmesi lazım.
Gel Uğur'cum şöyle.
Gel abi.
Bunlar da yumurtalar değil mi?
Evet abi, <laughs> yumurtalarımız boşta. Yumurta süreceğimizde değiştiriyoruz bunları. Çıkma yani birden fazla oldu mu hayvanların bekletiyoruz. Hayvanı dinlenmeye alıyoruz.
Peki kardeşim bir tane güvercin altına kaç tane yumurta alıyor?
2 tane yumurta alır abi.
Yani iki tane de fazla almıyor.
Ben mesela postalara 4 tane günü gününe tutarsa 4 tane atıyorum, 4'ünü de çıkarıp büyütüyorlar postalarımız.
Bunların ırkları ne abi?
Bunlar Gökal abi. Gök Akbaş diye geçer.
Yani şu az önceki karşıdakilerin aynısı değil mi?
Aynen öyle. Onların anne babaları bunlar.
Evet.
Bunlar sayesinde onları ürettik işte.
Maşallah.
Çok zamanla aldık bunları. Zaten kolay kolay herkes birbirine vermezdi.
Hı hı.
5 senede elde edebildik bunları.
Arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi Uğur kardeşimin burası sadece üretim yaptığı çatı katı arası. Bir de aşağıda da tavukları var orada. Orada şeyler var. Ligorinler, ondan sonra atakslar, lohmanlar var.
Lohmanlar.
Diğer tarafta da şeyler var. Normal süs tavukları. Sizler için onları da paylaşım yapacağız. Güvercinle ilgili bir bilginiz olursa arkadaşlar bizlere yazmanız yeterli. Uğur kardeşimiz bizlere yeterince bilgi verecektir. Bundan da emin olabilirsiniz. Uğur, şunlar dikkatimi çekti. Bunlar yavru mu?
Onlar yavrular abi.
Evet.
Bal kafası çan tüyü diye geçer ırkları. Yavrularımız. Biraz pısıraklıyor ama işte kış olduğu için normal yani şimdiki büyüme gelişimi.
Uğur, bir de bir şey merak ettim. Çatının hemen hemen L biçimi de demeyelim de U biçimi.
U biçimi.
Buraya ne kadar masrafın oldu ve ne zaman yaptın burayı?
Burayı 5 sene önce yaptım abi. En son yaptığımda zaten bu kapılar falan yoktu. Direkt içeri açıktı. 4000 liraya çıtalarla tellerini mal oldu abi. Kasalarda dahil buna.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Yuvarlaklar.
Çatının etrafı kapalı olmasına rağmen içine yaptığı masraf. Bu ağaçlar düşünün yani. Bura örülü bir şekildeydi.
Havalandırmalar açıldı.
Heh.
3 tane havalandırması açıldı.
Ekstra 3 tane havalandırma var burada. Onun haricinde şu gördüğünüz ağaç bölümlerini arkadaş 4000 lira değil mi Uğur?
4000 lira.
Yani pirket, kiremit falan hiçbir şey yapmadığı halde bu şekilde.
Aynen öyle. Taban ızgaralarından tut hepsini.
Evet. Ama güzel olmuş yani. Emeğine sağlık.
Biraz kirli ama kışın temizlik yapmıyoruz abi onda.
Ya bu belli aralarda olur bu. Zamanla inşallah. Arkadaşlar bugünkü de bu videomuz da bu kadar. Uğurcuğum bir şey söylemek istiyor musun?
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her zaman için kuşla ilgili, tavukla ilgili sıkıntılarınız olduğunda yazmanız, aramanız yeterlidir. Yani yardımcı oluruz elimizden geldiğince.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.